Yeni oluyor. Çiçek şu anda
Hasat önü derler ya.
Turfanda, Turfanda.
Yok, toplamıyoruz. Güre patlıcanı bu işte.
Bu Turfan'da herhalde değil mi?
Turfanda. Bu kuzu etinden tatlı olur bu. Lezzeti organik bu. Güre patlıcanı bu. Bu tarihten bizim bu toprak Güre patlıcanı yetiştiren toprak. Bu her yerde olmaz. Bu özellik Güre toprağı. Güre patlıcanın özelliği Güre, yani bu toprak. Bu gördüğümüz gök toprak her yerde olmaz. Bunu Allah buraya bunu öz ve has vermiş. Onun için. Özelliği atadan kalma, atadan gelme has tohumumuz. Organik. Organik patlıcan bu. Özellikleri fazla bir ilaç kullanmadan toprağımız has olduğu için lezzetini, tadını çok güzel verir. Kuzu etinden, kavurmadan daha güzel olur. Onun için atadan gelme, o 100 yıllık, 200 yıllık bilemezsin. Atadan gelme, ileriden gelme bir organik tohum. Her yıl tohum için özel tohumlar koyuyoruz. Organik olduğu için atadan gelen tohumumuz bu.
Şekli güzel olan patlıcanlardan tohumluk bırakıyoruz. Onlardan aldığımız tohumla devam ediyoruz.
Şu anda sadece Sandıklı Pazarı, Afyon bölgesine falan gitmiyoruz. Şu anda Sandıklı anca yetiyor. İleriye lezzeti iyi olduğu için piyasamız yüksek oluyor. Tüccarlar o andan girmiyor. Sahamız dar. Barajımız yeni geldi. Baraj gelince şu anda sahayı genişletmek istiyoruz.
Evet.
He. Ama Sandıklı bölgesinden Avrupa'ya dahi, İstanbul'u, Antalya'sı her tarafa gidiyor.
Dış pazara da açılmak istiyoruz yani.
Dış pazara da açılmak istiyoruz. Şu gri.
İnansınlar, haberi iştahlı yapsınlar böyle.
Tamam.
Akşamdan yesinler patlıcanı, haberi iştahlı yapsınlar.
Abi biliyoruz, geçen seneden yaptık bak, haberi gördün mü?
Doğru. 3 edelim.
10 dakika sonra bulamazsın.
Çekiyor mu? Çek. He? Lezzetli, kuzu eti gibi. Kuzu etini evde pişirmiş. Pişirmesini bilsek.
Evet.
De tasfiye ederim.
Nerenin bu patlıcan?
Güre.
Güre'nin patlıcanı.
Güre patlıcanı. Bu sene yeni Turfan'da ilk çıkmış. Bugün karnıyarık yapacağım. Bunu kızartması yapılır, ondan sonra kebabı yapılır, efendime söyleyeyim imam bayıldısı yapılır.